Dedim. Belki konuyla alakalı duymayan dostlar olabilir. Bu vesileyle de canlı yayın yaparaktan en azından sosyal medyada duyuralım istedim. Dün itibariyle magazinde özellikle sevgili Karahan Çantay'ın Bangkok'ta vefat ettiği haberini maalesef öğrenmiş olduk.
Evet. Maalesef ben çok üzüldüm.
Çok üzücü bir haber. Çok eskiye dayanan bir dostluğumuz vardı. Ama biliyorum ki sen mesleğin icabı o dönem Karahan Çantay başta olmak üzere birçok ünlünün fotoğraflarını çekiyordun.
Evet.
Hatta deyim yerindeyse sana gelen belli bir zaman sonra ünlü oluyordu. Yani ünlü olmadan önce de sana geliyorlardı. Ünlü olduktan sonra da seninle ayrılmıyorlardı.
Aynen öyle oluyordu.
Evet, yani hem sevgili Karahan Çantay'ı anmış olalım bu vesileyle.
Allah mekanını cennet eylesin.
Evet, bugün de Kandil Gecesi.
Evet.
Dua da edelim inşallah.
İnşallah.
Yani çok üzüldüm açıkçası. Bana önce şeyi anlatabilir misin Zafer abi? Karahan Çantay'la ne zaman tanıştın? Yarışmadan önce mi yoksa sonra mı?
Yarışmadan önce de tanıyordum Karahan Çantay'ı. Modellik yapıyordu zaten. Ufak tefek. Ama sonra yarışmaya katıldı. Yarışmadan sonra da dostluğumuz çok daha iyi oldu. Hatta ben ona rahmetliye takılırdım. Bay Çanta derdim. Espri olsun diye aramızda. Telefona çıktığı zaman buyurun Bay Çanta diye telefonlarıma çıkardı. Mekanı cennet olsun.
Evet.
Evet. Yani
Kaç yılıydı?
zannederim 96 falandı. 96, 97. Zaten 95 yılında yarışmaya girdi. 95 yılında Türkiye Erkek Güzeli seçilmişti. Miss Model'da.
Mr. Turkey yarışmasıydı.
Evet, evet, Miss Turkey'de doğru.
Bu bildiğimiz yarışmaların dışında değil mi?
Evet.
Zannediyorum Karahan Çantay'dan sonra bu yarışma yapılmadı tekrar.
Yapıldı. Bir tane daha oldu. Onda da dur ismini hatırlamayacağım çocuğun ya. Çok da çekim yaptım ama ismini unuttum. Neydi? Bir arkadaş daha var. Ondan sonra yapılmadı. İki tane çıktı zaten.
Evet.
Birinci Karahan Çantay'dı. İkincisi de o arkadaştı. O hatta sinema filmlerinde, tiyatrolarda falan oynuyor. Hala da devam ediyor.
Hı. Peki o yarışmayı kim düzenlemişti?
Oyuncu. Vallahi kim düzenlemişti hatırlayamıyorum Sait ya. Geçmiş yıl.
Ben de çünkü hatırlayamadım. Ben <clears throat> Karahan'la 98 yılında tanıştım.
Ben 95 yılından beri tanıyordum yani.
Evet, yani benim tanıdığımda zaten şöhret olmuştu. Sibel Can'la klipler falan çekilmişti. O dönem yani dedikodular oluyordu ama ben yani kimsenin özel hayatını sormam. Yani biliyorsun beni az çok.
Tabii.
Zaten magazinde de çok konuşuluyordu. Daha sonrasında yurt dışına gittiğinde de konuşulmaya devam etti. İşte bugün vefat haberini aldık. Halen konuşuluyor. Yani böyle çok özele girmemek kaydıyla bu konularla ilgili de söylemek istediğim bir şey varsa
Vallahi ne diyeyim ki o konular biliyorsun yani. Hem çok üzgünüm bir sefer. Yani ses tonumdan da bellidir zaten. Bugün zaten bir arkadaşımın daha vefat haberini aldım. O da değerli bir meslektaşımdı. Mehmet kardeşimiz de işte benden 3-4 yaş büyüktü.
Allah rahmet eylesin.
O da vefat etmiş. Bu böyle iki tane haber aldım. Çok üzgünüm.
Bir de üstüne Rasim Öztekin gibi çok değerli bir tiyatro ve sinema sanatçısı.
Evet, tabii. Evet, o da çok büyük bir değerli bir sanatçımızdı. Yani onunla da diyaloglarım vardı. Ya hepsi ayrı ayrı bir değerdi zaten. Şimdi yani ben Karahan Çantay'ı konuşmak istiyorum. Karahan Çantay gerçekten çok değerli bir arkadaştı. Çok iyi, çok kaliteli. Yani inanılmaz kaliteli bir çocuktu. Ben Türkiye'den kaçmasına, gitmesine çok üzüldüm. Şimdi burada olsaydı o kesinlikle Sait çok güzel bir villada oturuyordu. Çok güzel bir arabaya biniyordu. Bu olaylar olmasaydı çocuk çok güzel bir yerlere gelirdi. Çünkü hem yakışıklı hem ayrı bir karizması olan bir çocuktu.
Karakterli bir arkadaştı yani.
Karakterli bir çocuktu. Mekanı cennet olsun.
Aşağı yukarı Karahan Çantay'ın hani böyle çok kısa bir Türkiye'de şöhret olduğu bir dönem var. Fakat aradan yıllar geçmesine rağmen bir Karahan Çantay imzası var magazinde. Ben birazcık şeye benzetiyorum. James Dean biliyorsun hayatı boyunca 5 film çekti. Çok genç yaşta trafik kazası geçirdi. Bu arada benzerliklerini söyleyeyim. Karahan Çantay da motosiklet kazasında vefat etmiş.
He, onu bilmiyordum bak.
Evet, evet. Yani ben biraz araştırdım. Motosiklet kazasında vefat etmiş. James Dean de aynı şekilde motosiklet kazasında.
Zaten benzerlikler var aralarında yani. <clears throat> Şey olarak, yaşantı olarak da var.
Ya şey yani çok böyle sansasyonel yaşamayan bir insandı. Yani o dönemdeki magazin çok ilerlemişti. Çok mütevazi bir hayat yaşıyordu. Yani ben görüştüğüm zamanlarda çok böyle kendini reklam yapmayı seven birisi değildi yani.
Kesinlikle değildi.
Yani keşke bu dönemde yaşasaydı da televizyonda, sinemada böyle düzgün bir insan olsa diye düşünüyordum.
Ben merak ediyorum. Acaba onun buradan kaçmasına sebep olanlar vicdanları rahat mı şimdi?
Yani açıkçası ben çok rahat olacaklarını düşünmüyorum. Çünkü kötü bir şeye vesile oldular. Böyle olunca da kim iyi hatırlayabilir ki? Yani iyi hatırlanacak bir tarafı yok. Peki Zafer abi, Karahan'la çalıştığınız dönemlerden birazcık bahsetsene. Neler yapıyordunuz? Çünkü o dönem defileler çok ağırlıklıydı.
Ya defilenin haricinde biz tabii ben moda çekiyordum. Biz onunla yani genelde hep moda çalıştık. İşte birkaç tane firmam vardı. Sürekli onunla çalışan zaten firmalardı.
Peki Zafer abi,
İşte
Karahan'la çalıştığınız dönemlerden birazcık bahsetsene. Neler yapıyordunuz? Çünkü konuş abi sen konuş. Ben diğer şeyi açmayı unuttum kayıt için.
ha yani Karahan başka bir çocuktu. Yani çalışırken de çok disiplinliydi. Bir sefer yani kendi şeyini biliyordu. Ne yapması gerektiğini biliyordu. Hiçbir zaman yani beni zorlamadı çekimlerde. Zamanında gelir, çok disiplinli bir çocuktu. Zamanında gelir, zamanında giderdi. Hiçbir zaman yani böyle bir şımarık, ben işte erkek güzeliyim, ben buyum diye bir şeye girmedi yani. Havaya girmedi. Şöhreti kabullenmiş, sindirmişti içine çocuk.
Evet. Çalıştığı bir menajeri var mıydı?
O zaman menajerlik sistemi pek oturmamıştı. Ama şeydi, showroom ajanstı galiba, ona kayıtlıydı.
Hakan Seçen'le mi?
Hakan Seçen'e kayıtlıydı.
Hmm. Türkiye'den ayrıldıktan sonra Amerika'ya gitti.
Ben görüştüm, Amerika'ya gitti. Bayağı bir diyaloglarımız Facebook'tan devam etti. O zaman Facebook açıktı benim. Facebook'tan bayağı görüşüyorduk. Çok özlem duyuyordu. Çok Türkiye'ye tekrar dönmek istiyorum diyordu. Ben dedim ki dön, niye dönmüyorsun?
Hı hı.
Tabii sebeplerden dolayı dönmek istemiyordu. Ne olduğunu da bilmiyorum sebeplerinin. Diyaloglarımız Facebook'tan devam etti.
Evet.
Açıktı benim. Facebook'tan bayağı görüştük.
En son ne zaman görüştünüz?
Yani en son görüştüğüm zaman zannederim ki 2003, 2004, yani 2003'e 2004'e kadar hiç şeyimizi kaybetmedik. Diyaloglarımızı sürekli görüştük, yazıştık.
Daha sonra tekrar görüşme imkanı.
Tekrar ben Facebook'umu kapatınca ben 2003 mü 2004'te Facebook'umu kapattım. Kapattıktan sonra da görüşmedik.
Anladım. Ya arkadaş canlı yayındayız. Sürekli mesaj yağıyor. Yani böyle bir şey anlamadım yani.
Sürekli görüştük, yazıştık.
Arkadaşlar aşağıdan çok fazla
Şimdi oradaki ses bana geri dönüyor.
geri dönüyor değil mi sana?
Evet, ses bana geri dönüyor.
Evet. Neyse bu anlaşıldı, bu yayın şey olacak. Kullanamayacağız. Çünkü çok fazla yazan oldu ekrana. Peki Zafer abi, bildiğim kadarıyla Türkiye'ye gelecek cenazesi Karahan Çantay'ın. Burada ailesi var mı bildiğin?
Vallahi ben İstanbul'da olsaydım. Efendim?
Bildiğin ailesi var mı? Kardeşi, annesi, babası.
Vardı. Vardı, olmaz olur mu?
Burada Türkiye'de.
Vardı. Türkiye'deler. Türkiye'de vardı abi. Buradalar vardı. Yani ben İstanbul'da olsaydım ben gider karşılardım kesinlikle cenazesini. Çünkü çok seviyordum çocuğu.
Ya en azından hani ulaşabileceğimiz birileri olsa da ulaşsak
Hiç telefonları yoktu Sait ya. Aradan yıllar geçmiş.
değil mi? Çok zaman geçti.
Çok zaman geçti Sait yani 2004'ten sonra ben tamamen kaybettim yani rahmetlinin izini, ailesi. En son Amerika'ya gitmeden evvel hatta beni ziyarete gelmişti.
Evet.
O zaman şeydeydi stüdyom. Fulya'daydı. Fulya'ya gelmişti.
Evet, benim geldiğim ilk seni tanıdığım ofis.
Evet. Oraya gel.
Showroom ajansının olduğu.
Ha.
O dönemde diziler var mı hiç?
Orada bayağı muhabbet ettik.
Ben hatırlayamıyorum çünkü aradan çok zaman geçti oynadığı.
Ya yeni yeni başlamıştı. Türk dizileri böyle uzun vadeli değil ama. Çok kısa vadeli diziler olup olup bitiyordu. Ama bir tanesi oturmuyordu ama şimdiki gibi değil. Yani 100 bölüm 80.
Değil mi? O dönem daha modellik revaçtaydı çünkü daha fazla talep vardı.
Tabii yerli modeldi zaten.
Kimse modelliği bırakıp da çünkü kazançlı bir işti o zaman. Onu bırakıp da şeye gitmiyordu. Yani dizi veya başka bir sinemaya. Çünkü defilelerin, katalogların çok fazla çekildiği bir dönem.
Sinema sinema herkesin hayalinde olan bir şey biliyorsun. Evet, sinema herkesin hayalinde olan bir şey biliyorsun. Karahan çok istiyordu zaten sinema yapmak. Kısmet olmadı işte. Demek ki çocuğa. Yok, çok sinema yapmak istiyordu o zamanlar. İşte Atilla Matilla sinema yapıyordu. Atilla Saral vardı. İsmet Özhan vardı.
Evet, evet, evet.
Onlar hep böyle sinemaya yeni geçmişlerdi zaten o dönem.
Şey var mı Zafer abi o dönemden ortak arkadaşınız var mı başka? Yani Karahan'ın yakın görüştüğü.
Hiç hatırlayamıyorum ya. Yakın görüştüğü acaba firmalarla görüşüyor mu?
İlginç bir şey.
Sait diye bir arkadaşım vardı ama benim. Sait Mondo Bazar.
Mondo Bazar'la yakın mıydı o?
Sait'le görüşüyor muydu acaba? Çünkü Sait de Amerika'ya çok sık sık gidip gelen bir arkadaşımdı. Evet, evet. O da iyi tanıyordu çünkü.
Evet ben tanıyorum. Yok Sait abi ben de hatırlıyorum.
Ha, yani Sait de iyi tanıyordu. Ama bilmiyorum ki Erol diye birisi vardı ama telefonlarını falan kaybettim. O da gömlek işi yapıyordu.
Hmm,
Ona da çekmiştik o zaman.
evet. Anladım Zafer abicim. Peki ben teşekkür ederim. Yani çok uzatmak istemiyorum çünkü hakikaten üzücü bir durum.
Evet, çok üzücü bir durum. Evet.
En azından belki haberdar olmayan dostlar varsa bu vesileyle de haberdar etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Zafer abi.
Vallahi ben teşekkür ederim. Ya ben gerçekten üzgünüm bugün.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Allah mekanını cennet. İki tane dostum. İkisini de kaybettim. Bugün öğrendim ikisinin de şeyini. Sabahleyin rahmetli Karahan'ı öğrendim.
Evet,
Öğleden sonra da öbür arkadaşımı öğrendim, Mehmet'i. Ben çok üzgünüm yani.
evet. Allah rahmet eylesin hepsi. Ben bir haber alırsam sana ileteceğim.
Evet.
Çünkü cenazesinin Türkiye'ye geleceğini duydum yani. Zannediyorum Büyükelçilik ilgileniyor bu konuyla.
Evet. Ben de öyle duydum.
Sen daha çevren geniş o konuda. Bir haber alırsan seviniriz ya.
Evet evet. Tamam Zafer abicim. Çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum seni. Rica ederim.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar kardeşim. Hoşça kal.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Bay bay.